Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim mor lahana salatası. Ve şimdi hemen yapımına geçiyorum. E, salata için bir orta boy lahananın yarısını kullandım ben arkadaşlar. E, lahanamı bu şekilde bıçakla ince ince kıyıyorum. E, siz nasıl kolayınıza gelirse rondoda da çekebilirsiniz. E, ya da benim şu şekilde bir rendem var. Ben bununla da rendeleyerek yapıyorum. Daha kolay ve daha ince oluyor. Bu şekilde lahanamızı hazırlıyoruz. E, yıkayıp süzdürüyoruz arkadaşlar. Ve lahanamı tencereme alıyorum. Derince bir tencere olursa daha rahat oluyor. E, yarım çay bardağı zeytinyağım, tuzumu da ilave edip kavurmaya başlıyorum. E, lahanam diriliğini kaybedene kadar bu şekilde orta ateşte kavuruyorum. Evet arkadaşlar, lahanam oldu. Ben şimdi soğuması için bir kenara alıyorum. Ve diğer tarafta beş kaşık yoğurdum, üç diş sarımsağım ve dört kaşık da mayonezim var. Bunları birbirine karıştırıp bir sos hazırlıyorum. Mayonezimi de ilave ettim. Ve şimdi bir güzel karıştırıyorum. Oldukça kolay ve lezzetli bir tarif arkadaşlar. Ve salatamız hazır. Şimdi ben servise geçiyorum. Evet arkadaşlar, salatamız hazır. Yapan arkadaşlarımın ellerine sağlık diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.